Herkese merhaba ama yani bugün sizlerle köyü tanıtıyoruz. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. E, bilgilendirme de vermiştim. Zaten e, büyük ihtimalle biliyorsunuz yani ilk önce skor izlemiş tabii olduğu için ama bilmiyorum yani. İlk önce tam arkamızda şey yapacağımız yer, gireceğimiz ev var bu arada arkadaşlar, çaldıktan da gözükmeyebilir yani. Hmm. Hemen bir tane daha versene.
Yılan falan mı aldı? Gelsene.
Ya buradan ne gireceğiz biz, mal mıyız? Hı. Ama sen niye buradan gel, oradan gelmedin? Aa.
Kapı kapalı.
Sesin çıktı bu arada kameracı, neyin derdindesin? <laughs>
Arkadaşlar yılan olabiliyor buralarda. Korkarım.
Sesin olur mu? Bu arada arkadaşlar ben...
Oy!
Kim yaptı onu?
Bilmiyorum. Kapı olmuş. Ben göstereceğim.
Elimde slime'la geziyorum.
Ben göstereyim videoyu. Ben göstereceğim. Sonra çıkarız. Merve bak dikkat edin ha, çökebilir.
Ay arkadaşlar bayağı kötü. Şu benim de kendi kafama arada gireyim.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Neyse.
Enes sesin çıktı bu arada ablam. Videoda. Neyse Enes'in de YouTube kanalı var arkadaşlar.
Tabut var, tabut.
Enes Batı diye.
Tabut. Tabut.
Burada her an çökebilir, çatıları da göster.
O değil. Kuzey ben oraya gidiyorum. Hadi yapma.
Ne yapacağız?
Gerizekalı açılıyor. Korkmayın.
Allah. Her odaya bakalım bence.
Ne?
Hadi odaya.
Ben çektim abla. Ne oldu?
Baba, şuradaki yanına bak. Ne? O ne? Hadi ben. Hadi gel çok. Böcek var. Evet, evet.
Nerede?
Gel. Belki burada. Burada.
Gerizekalı o sana bir şey yapmıyor.
Ay.
Merve yürü! Merve gel hadi, gitti. Gel, kuşlar yapıyor gel.
Ölüyordum.
Ben yapıyorum. Sen yapıyorsun.
Ayağıma ne bak varsa girdi. Çünkü terlikle geldim.
Hadi gidelim.
Hadi sıradakine geçelim. Arkadaşlar şu an bizim sokaktayız. Yani babaannemin gittiği sokağında. Bizim sokakta kameracıyla benim mesela. Enes zaten köyde yaşıyor. Biz kardeşimle şehirde yaşıyoruz.
Arkadan araba gelirsin.
Enes sen niye çıkmıyorsun lan? Şimdi çocuk her tarafa gidiyor. Neyse kamera arkası.
Arkama bakın. Ben teker.
Arkama bakın. Azıcık da önü göster tabii.
Ay!
Çıt dur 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 dur. Slime'la oynamak çok güzel. Bu arada kendim yaptım.
Ters tutuyorsun. Tableti.
Anda hemen değil. Oynuyorum. Cappuccino assassino. Tun tun tun. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi sıradaki gireceğimiz yer burası burada. Kilitlememişler değil mi?
Hadi gelin.
Gireceğiz mi?
Taş koymuş arkaya ya. Çok cadı bu kız ya. Hayır, Hatice'ye taş koymuş taş.
Girmeyin, girmeyin istiyoruz.
Arkadaşlar kilitlemişler. O zaman buradan çıkıyoruz artık, köyü tanıtıyoruz. Hepsi o köye başka yok.
Yani bulamıyoruz. Ben burada da var.
Orası bir oda. Hadi o zaman sıradakine geçelim. Ay çıkmamışız. Başlattın mı? Ha tamam. Arkadaşlar ee, şey köyü gezme şeyini iptal ettik maalesef ya. Çünkü e, çok bir yerleri gezemeyiz. Birazdan gidebiliriz. Yarın okul var biliyorsunuz ki. O yüzden biz de evin önlerinde falan oyun oynayacağız. Hadi geçelim.
Gidiyorum.
Gidiyoruz. Enes mecburen bir dakika veriyorum arkadaşlar. Arabayı çek. Bu arada Enes'in yüzünü göreceksiniz. Şey yaparken, oyun oynarken. Hadi gidelim. Hadi dur.
Şimdi ben yüzümü göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi de saklambaç oynuyoruz. Enes'in yüzünü gösterdim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Hatice benimle gezecek. İsim verdim. Neyse, senin ismini zaten duydular ya doğru. Yani benimle gezme nedeni de çok Enes yüzünü göstermek istemiyormuş. Eymen de aman boş verin dandik yüzü. <laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Ben çekmiyorum.
Şaka yapıyorum diyor. Neyse.
Çekiyorum.
<laughs> Gelme. Şaka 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 şaka. Ha? Ne diyorsun lan? Hadi o zaman oyna. Arkadaşlar oynuyoruz. Enes'i ben.
Beş, altı.
Arka sokak var. Arkadaşlar. Arka sokak var diyerek arka sokağa gidecek. Ama peki biz arka sokağa mı gidiyoruz? No. Ben de taktik var. Arabaya bindik. Arabada duracağız. Bekleyeceğiz. Hmm, babamın nereye gittiğini göstermedim değil mi? Tamam. Arkadaşlar çocukla göz göze geldim. Şu an beni de göremiyorsunuz sanırım. Bilmiyorum. Hmm. Ebesin ama. Nerede? Gel. Yemin ederim. Yemin ederim. Tamam sus sus. Nerede? Şuraya geçti. Tamam gel hadi. Gel çık kalk. Arkadaşlar.
Ne?
Kapıyı kapattın mı arabanı?
Bilmem. Koş sen kapat yine de koş.
Evet. Söylersin Enes'e.
Kapatmış. Gel onları arayalım.
Ebele bir görsünler yine kameralar.
Ha?
Kamera görsün ebele. Sonra şey olur.
Hmm. Araba çok bir taktikti, değil mi?
Şimdi Eymen'e, Eymenleri bulak.
Evet. Acaba Enes nereye saklandı? Hadi o zaman bulmaya geçelim.
Ay ay.
<laughs>
<laughs>
Şaşkolos kameracı. Kameracı ne yapıyorsun? Burayı çek.
Ay arabayı çektim.
E, neyse.
Benim plakayı Merve altına ararsa ne olacak ya?
Tamam burada.
Plakaya bak.
Enes! Onlar nereye? Enes orada mı? Şey diyorum babaannene. Tamam orada değilmiş. Orada değilmiş ya. Niye yalan söylüyorsun? Hadi o zaman başka bir yere aramaya geçelim. Arkadaşlar buraya da geldik ama burada da yok. Şimdi buralara bakacağız. Ay balık kokuyor. Buraya saklanacak değildir umarım ya. Değil mi? Buraya saklanmaz ya. Bu arada arkadaşlar hemen bir şey söyleyeceğim. Bugün anneler günü. Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Şimdi onlara tekrardan anneler günü kutlu olsun. Herkes, her anne de gelsin. Durdur açı. Hadi durdur. Arkadaşlar bu benim köpeğim. Bur o da e, kameracının köpeği. Bizim burada köyümüzde var. Babaannem gidip falan bakıyor. Çok tatlılar ama ya. Her tatilde geliyoruz bu arada.
Ebeledi ki o.
Enes ben ebeledim.
Bu arada biz köyün yanına gittik.
Ebeledin mi Eymen sen? Tamam, videonun kazananı ben. Nedenini söyleyeyim mi? Video bitiyor ve ilk önce ben ebeledim. Zaten Enes ebe olduğu için Enes başta.
Yo, ilk önce ben.
Ben ebeledim be. Yalan attırma be. İki saat seni aradık biz. Değil mi Hatice?
Enes ilk önce kime verdi? Ben bilmiyorum. Nasıl?
Hatice sence?
Bence Merve. Çünkü biz sizi aramaya gittik.
Evet ben hemen tuttum.
Bu.
Ben hemen belirledim. Sonra köyün yanına gittim.
Köyün.
Hadi geçin artık, videoyu kapatacağız.
Evet arkadaşlar, videonun kazananı ben çünkü canım öyle istiyor ve kanal benim olduğu için istersen.
Ben getireyim.
Ee, birazcık story falan çekerim kameracıyla. Canım sıkıldı. Arkadaşlar bak yirmi dokuz abonem var, sizin ağzınızı burnunuzu ortadan ayıracağım. <gasps> Şaka şaka ya, ben öyle bir şey yapar mıyım? Ben hiç beklenir mi Hatice? <laughs> Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani ding dong, görüşürüz.